Bir fatura, Lezzet Lokantası tarafından düzenlenmiş fatura. Fatura bize düzenlenmiş. on on iki iki bin yirmi ödeme şekli peşin. Dikkat, kapalı fatura bu. Fatura tutarı üç bin lira, K D V'si ile birlikte üç bin beş yüz kırk lira. Şimdi bu gider faturası, hemen fatura modülüne gireceğim. Yeni fatura diyeceğim. Gider faturası, tarih on on iki yirmi bir. Faturayı bize düzenleyen firma Lezzet Lokantası. üç yüz otuz altı arasında Lezzet Lokantası'nı aradım, göremedim. üç yüz otuz altı nokta sıfır beş kaldığım yerden kod vermeye devam ediyorum. Enter. Kart açmak istiyor muyuz? Evet. Neydi bu firmanın adı? Lezzet Lokantası. Bağlantılar, satıcı, muhasebe kodu üç yüz otuz altı. üç yüz otuz altı numaralı hesapta bakalım alt hesap var mı? Yok. O halde üç yüz otuz altıya sıfır beş dediğim zaman buna ait alt hesap oluşacak. Evet, alt hesabı onayladım. Cari hesap kartımı açtım. Hizmet satın aldım bunlardan ben. Hizmet kartını seçtim. Doğalgaz, elektrik yedi yüz yetmişe üç. Kaldığım yerden devam ediyorum. Hizmet kartı açmaya. Enter dedim. Yemek gideri için, yeme içme giderleri için, yeme içme giderleri dedim. K D V oranı yüzde on sekiz. Hesap kodu muhasebede yedi yüz yetmiş nolu hesabın altında yedi yüz yetmişe üç sıfır üç bir alt hesap açmıştım. Burayla eşleştirdim. F iki kayıt dedim. Hizmet kartımı tamamladım. Faturaya geri döndüm. Faturanın tutarı üç bin liraydı. Buraya fiyata üç bin lirayı yazıyorum elimde. Enter. üç bin çarpı bir, üç bin artı K D V beş yüz kırk. Şimdi bu fatura kapalı bir fatura. Dolayısıyla şurada kapalı faturayı tiklemem lazım. Yani bedeli kasadan çıkacak bu faturanın. Şimdi ben bu faturayı kaydetmek istediğimde program önce bana diyecek ki kasa bağlantısı yapmak istiyor musun? Kapalı faturayı seçtiğim için. Evet dediğimde hangi kasadan çıkacak para? Bu kasayı seçtim. Paranın çıkacağı kasayı seçtim. Onayladım. Muhasebe bağlantısı kurmak istiyor musunuz? Evet dedim. Kasa hesap kodu yüzde sıfır bir. Tamam. Ve şu şekilde bir muhasebe fişi oluştu bak. Resmi muhasebeye bu yemek faturası bu şekilde muhasebeleşti. Önce cari hesaba yazdı. Sonra cari hesaptan düştü ve kasadan da düştü. F iki kayıt. Bir daha evet diyerek faturayı da kaydediyorum. Şimdi faturanın kayıt işlemini tamamladım. Faturamı hem fatura modülüne girdim hem de muhasebe defterlerine yansımasını sağladım. Oluşan faturanın muhasebe fişini ekrana çağırayım ve daha sonra çıktısını almak üzere programın dışına Masa üstüne şuraya on iki işlem birinci adıma ait muhasebe fişi.